Kızlar selam. Bugün birlikte bu puf papatyalardan yapacağız. E, siparişim vardı. Hazır dedim bunlardan yapıyorken videosunu da çekeyim nasıl yapıldığının. Ben renk olarak e, Nako Ekru ve Alize'nin üç yüz doksan üçünü kullanacağım. E, dışını ekru ile içini pudrayla yapacağım. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Tığımı e, bir yetmiş kullandım. bir yetmiş milim ama sizin elinizde yani çiçeğinizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu milimi küçültüp büyütebilirsiniz. İlk başta altı tane zincir çekiyoruz. Bakın bu sabitleme zinciri. Şu an zincirimi sabitledim. altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektikten sonra en baştaki ilmeğe bir tane içinden ilmek geçirip tığımızdaki ilmekten geçirip kaydırma yapıyoruz. Daha sonra dört tane zincir çekelim. iki, üç, dört. Şöyle bir tıklayalım sabitlesin. Şimdi bu dört tane zincir çektik ya, ipi başına dolayıp halka oluşan halkadan geçirip bir tane ikili trabzan yapalım. Evet. Şimdi iki zincir çekelim. Tekrardan ikili trabzan yapalım. Bunu sıranın sonuna kadar yani altı tane şöyle deliğimiz olacak şekilde yapıyoruz. Bir tane daha zincir çekip devam edelim. Evet, şu an üç tane deliğim oldu. Bu dördüncüsü olacak. Her seferinde iki zincir çek. Halkadan geçirip ikili trabzan yap. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane deliğimiz olduktan sonra iki tane daha zincir çek. Bu başta çektiğimiz dört tane zincir vardı ya. Ona ikinci zincirine kaydırma yap. Evet, şu an şurada altı tane halkamız oldu. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane deliğimiz, halkamız ne dersiniz? Ondanımız oldu. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört ve beş. Bu zinciri çektikten sonra başına doluyorum. Sıradaki deliğin içine girip şöyle şu kadar uzatmam benim için yetiyor. Bunu ne kadar uzatıp uzatmayacağınız sizin kullanacağınız çiçeğe göre değişir. Ben bu kadar yeterli oluyor ortalama. on tane e, tığımıza dolayalım bu şekilde. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu da on. on tane doladıktan sonra ilmek alıp hepsinin içinden geçirip şuraya sıkı bir tane zincir çektim. Bu arada parmağım arkadan bu tomurcuğun ittiriyor. Yani orta parmağınızla yaparken şu tomurcuğun altına tutun ve bunu ittirin ki çiçeğiniz böyle bombeli dursun. Evet. Şimdi burayı çıkarken beş tane yapmıştık. Şimdi dört tane çekelim. bir, iki, üç, dört. Bunu siz yaparken sizin elinizin sıkılığına ya da gevşekliğine göre birer tane ilmek fazla ya da eksik yapabilirsiniz. Şimdi bunu isterseniz direkt düz bir şekilde buradan böyle indirip bu şekilde de kapayabilirsiniz. Yine e, zinciriniz gözükmez. Dilerseniz bunu alıp buradan, yani arkadan tığınızı sokup bu şekilde yapıp yine böyle de kapatabilirsiniz. Yine ilmeğiniz gözükmez. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Parmağınızla bunu buradan ittirdiniz ya. Yani tomurcuğu ittirdiniz. Şunu bir daha tıklayalım, netlesin. Şimdi tığınızı diyelim ki arkadan geçirmek istediniz. Bir tane ilmek alın. Buraya bir tane zincir çekin ve bir tane tomurcuğumuz hazır. Ee, şimdi tekrardan dört tane zincir çekelim. iki, üç, dört. Şu yuvaya. Bu arada e, siz bu on tane tığa dolama meselesini mesela farklı bir ip kullanıyorsunuzdur. Kalındır, incedir. Buna göre on iki yaparsınız, sekiz yaparsınız, dokuz yaparsınız. Bu tamamen sizin e, kullanacağınız çiçeğin türüne, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir. E, Nako Cotton Lux'te bu işte Egro'su doksan yedi beş yüz yetmiş. on tane dolamak benim için yeterli oluyor. O yüzden e, ona göre yapıyorum. Yani siz daha farklı bir sayı yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan başına doladım. Deliğin içine yine böyle çektim. on tane yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi tekrardan ilmek alıp hepsinin içinden tekte geçirdim. Sıkı bir zincir attım. Orta parmağımla çiçeğimi bombeleştiriyorum. dört tane zincir çek. üç, dört. Dilersen bu zinciri aynı deliğin içinden önden geçir ya da aynı deliğin içinden arkasından geçir. Eliniz neye alıştıysa, neye alışmasını istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Arkadan yapsanız da zinciriniz arkada kalıyor. Önden yapsanız da arkadan kalıyor. Bu sefer de önden yapalım. Yani öyle çok absürt bir fark olmuyor yani. Bakın bunu arkadan yaptım, bunu önden yaptım. İkisinin de duruşu aynı gibi. Aynı yani, bir sıkıntısı yok. Şimdi tekrardan dört tane zincir çekelim.
Bu arada ışık, ekran biraz karanlık gibi. Ben bunu editlerken biraz ışığı açmaya çalışacağım ama hem havaların kararması hem de benim evimin çok alt katta olması yüzünden evime çok ışık gelmiyor. E, bu ışık gelmiş hali gibi düşünün. O yüzden e, tarif videosuyla değerlendirmek istedim. Bir de e, buket videosunda hasta olduğum için, çiçek buketi videosunda hasta olduğum için onu çok böyle detaylı anlatamamışım. Bu yüzden e, olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Yine anlamadığınız bir şey olursa yorumlardan veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi tekrardan par-, e, tığıma doladım. on tane yine ilmek çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yaptıktan sonra yine ilmeğin hepsini çekiyorum. Bir tane zincir yapıyorum. Ve bu parmağımla bombeleştirdikten sonra dört tane daha zincir çekip hemen şöyle bir ipimi sarayım. Dediğim gibi yani arkadan önden, şimdi ben mesela arkadan sabitleyeceğim bunu buraya. Şöyle. Evet. üç tane tomurcuğum hazır. üç tane daha yapalım. dört tane zincirimi çektim. Yine yani bu sıra sonuna kadar böyle devam edecek kızlar. dört zincir çek, on tane başına dola, dört zincirle aşağı çek. dört zincir çek, başına on tane dola, dört zincirle aşağı çek, aşağı in şeklinde. Basit bir çiçek modeli. Yani çoğu kişi de bilir zaten bunu ama ben yine de bilmeyenler, bilmeyenler için ve çoğu kişi sayfama yeni başladığı için, hani yeni sayfa açmayı düşünenler başladığı için fikir olsun diye paylaşmak istedim. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok da ip yiyen bir model aslında. dokuz, dokuz ve on. on tane çektim. Hepsini sabitledim. Parmağımla bombeleştirdim. iki, üç, dört zincirimi çektim. Aşağıya indim. Eliniz nereden rahat ediyorsa oradan inebilirsiniz. En son yine şöyle bombeleştirirsiniz. Şimdi tekrardan dört tane zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bunu tek de çektim. Sabitledim. Zincirimle dört tane daha zincir çek.
Şimdi bunu arkadan şöyle aman arkadan şöyle ilmekle bunu buraya şöyle sabitle. dört zincir çek. Artık son tomurcuğu yapıp ortasına geçeceğim. bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrardan tüm ilmeklerin içinden geç, zincirimi çek. bir, iki, üç, dört tane daha zincir çek. Şimdi artık aşağıya batacağım. Yuvasının aynı yuvaya batacağım. Bir tane sabitleme zinciri çekeceğim şöyle. Bir tane daha zincir çek. Evet. Makasla kes. Bitir. Şimdi bu çiçeğimiz oldu. Bunu buraya koyduk. Ortasını yapacağınız rengi geçin. üç tane zincir çekelim. Çok sıkı olmasın. Hafiften bol olabilir. Sabitleme zincirini yaptık. üç tane daha zincir çek. iki, üç. İpini şöyle biraz uzat. Şu elimi tekrardan sabitleyelim. Netleyelim. Şöyle biraz ipini uzat. Başına dola. İkinci zincirimizin içine gir ve ne kadar ortasının pofuduk olmasını istiyorsan o kadar başına dola. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani sanki yedi iyi gibi. Diğerlerinde çok ben pufuduk yapmadım. Ortası biraz daha narin kalsın istedim. O yüzden yedi yapacağım ben. Siz isterseniz daha pofuduk olsun istiyorsanız daha da fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle oluyor. Bir tane daha zincir çekeceğim. Kestim. Şimdi şöyle bir pofuduğumuz oldu. Bu da çiçeğimiz. Çiçeğin ortasına şöyle koyduk mesela. Şu deliklerden bunu ipini al aşağıya. Bunu da karşısından gel, aynı yerden indir. Evet. Çiçeğimizi buradan bağlayalım. Ee, bunu eğer ilk başladıysanız bir iki yapmada işte tomurcuklarım eşit olmadı veya nasıl desem hani istediğim gibi güzel olmadı gibi bir düşünceye kapılıp bırakmayın. Deneyin, üç dört defa deneyin, eliniz oturur. Doğru tığı, doğru ipi bulana kadar. Yani yeni sayfası açan, yeni sayfa açacak olanlara söylüyorum. Toko sayfaları zaten bunu kolaylıkla yapabilir. Zor bir model değil. Ama yeni başlıyorsanız Hemen olmadı, istediğim gibi olmadı deyip pes etmeyin. Hiçbir zaman ilk yaptıklarımız güzel olmayabilir. Şimdi buraya da düğüm attım. Pembeleri de bağladım. Şimdi bunları şöyle tutup şuradan kestim. Çiçeğim hazır. Bunlar böyle e, toka objesi olur, taç taşlara yapıştırabilirsiniz, hırka, çanta süsü, yani bunları her yerde kullanabilirsiniz. Liflerinizde kullanabilirsiniz. Çok severek, çok böyle beğenerek yaptığım bir model. Ee, anlatımımı beğenmediyseniz, yani yetersiz gördüyseniz bunu YouTube'da paylaşan bir sürü sayfa var. Oralardan da izleyebilirsiniz. Ama yine de paylaşmak istedim. Yani öyle büyük bir iddiam da yok açıkçası, en güzel ben anlatıyorum diye, ama yine de yardımcı, yardımcı olması açısından paylaşmak istedim. Tığınızı küçültürseniz eğer daha küçük bir model yaparsanız, ben bir yetmiş ile böyle bir boyda yaptım. Ee, muhtemelen hırka süsü falan yapmak istiyorsanız onlar da iki buçuk milim, üç milim daha iyi olur. Yani daha böyle büyük bir çiçek olur. Ben bunu beş santimin e, başına koyuyorum. Gayet benim için yeterli oluyor boyu. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görüşmek üzere. İnşallah e, beğenip yorum yaparsanız. Kendinize iyi bakın.